Coffee PUBG'den hepinize selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Bugün dostlar One Man Squad atıyoruz. Konuşamadım ya. Her neyse. Evet arkadaşlar, bugün One Man Squad atıyoruz. İnşallah güzel ve bol killi bir el olur. O halde hemen lootlanalım. Önce buraya indim arkadaşlar. Biraz lootlanmak istiyorum. Ve istediğimi elde ettim. Güzel. M4. Ardından Midstein'e dalacağız arkadaşlar. Yani bakalım olaylar bizi nerelere götürecek. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Hadi hocam, bir tane de M24 bulursak hiç fena olmaz. 6x çok güzel oldu yalnız. Derken DPG'mizi bulduk. Bu daha da güzel oldu. O zaman şununla şunun yerini bir değiştirelim. Bunları da şöyle yapalım. Evet, şimdi devam edebiliriz. Şimdi burada bir tık hızlanmamız gerekiyor. Seri loot yapmam lazım. Çünkü kill'e ihtiyacımız var. Ve benim kill yapmam için adam öldürmem gerek.
Vay canına! Ne diyor bu?
İçinizden vay canına dediğinizi duydum. Şimdi adam önümdeki binadaydı büyük ihtimal. Oo hocam, Midstein baya baya doluymuş. Haberimiz yok. Her neyse. Yavaştan ben bir rush time'a geçeyim. Hocam bu çatıda mı? Burada mı? Onu anlamaya çalışıyorum. Hocam seni alalım. Arkadaşı var mı yok mu bilmiyorum arkadaşlar şu an. İlk leşimizi aldık ama güzel. Şurayı bir hızlı bir kontrol yapmak istiyorum. Hocam bir tane bile değmiyor. HS yedi ve ölmedi mi? Yapma. Hocam seni almazsam içimde kalır. HS yedin ve ölmedin. Mid senin de dolu olabilir. Bir taraftan da korkuyorum. Oynasam mı? Oynamasam mı? Kararsızım derken seni ben bir şuradan bir indireyim. Sen orada çok yaşama. Ya tutacak arkadaşı var mı yok mu? Onu da bilmiyorum. Her neyse.
Abi buralar daha dolu mu bilmiyorum şu an. Kill gelecek mi? Hocam kill'i vermeyi düşünüyor mu? Adam gözükmüyor. Bir anda arkadan beni alırlarsa çok kötü patlarım. Hala kill gelmediğine göre büyük ihtimal orası var arkadaşlar. Takım iki kişi falan olabilirler. Lan? Hocam ekip yoktur diye ümit ediyorum. Güzel. Birinci kişi daha çekmiş olduk bu sayede. Abi neredesiniz? Neredesiniz? Bu arada şurası da dolu olabilir. İnşallah arkadan paket olmayız derken o neydi? Bot muydu? Tamam. Botu severiz. Şu HS sesi var ya abi. Çok çok güzel ya. Rahatlatıyor böyle insanı. Aha. Allahu Ekber. Hocam nereden sıktın? Hocam çok riskli yerdesin. Kayanın orada. Bu arada aşırı iyi şey yaptı. Korktum bir anda. Öldüm dedim herhalde. Gittik. Şimdi sana oynama sırası. Gel bakalım. Oradan uzaktan M24 çakmayla olmuyor bu işler. Neredeydin? Hangi kayadaydı bu ya? Ha, şurada. Bu işler böyle olmaz. Gel bekle sen. Bekle şunu da dönsün. Ben şunu bir iç hocam seri. Şimdi gel bakalım. Tekrardan baş başayız. Ya Herro ya Merro, hadi bakalım. Bir el bombası denemesi yapacağım. Bu neydi lan? Hocam el bombasını... Aha! İki kişi oldular. Vallahi ikiye çıktı bunlar. Hocam bura karışacak. Hocam birinizi yatırayım ben bir isterseniz. Hocam sen de şöyle bir yat istersen. Çok güzel. Çok güzel. Abi kit bas hemen, kit bas. Biri gelmeden hemen şurayı ben bir alayım.
Tamam. Hemen bir enerji de içeyim arkadaşlar seri. Hocam senin de lootuna bir bakayım. Sende M24 de vardı. Ama DP'den de ayrılmayı istemiyorum. Demeye kalmadan adam geldi. O da tam karşıma durdu. Çok güzel. Seni de ben bir şöyle alayım istersen. Seni de bir alayım hocam. Bekleme yapmayalım. Sırada ekip var. Var varmış bunda. Şu M24 XT'ye geçiş yapayım ben. Hocam bir yere yolculuk mu var? Bir yere yolculuk mu var? Nereye? Bir rahat olalım, sakin olalım. Şimdi bunun lootunda para alsam mı diye düşünüyorum şu an. Fakat almayacağım. DP oynayacağım ya. Tamam, bu el DP oynayacağım arkadaşlar. Kara alırdım da aslında. Bu el almayacağım. Aha. Solumuzdan sıktılar. Gel. Bu arada buraları kill şeyine çevirdik. Şu neydi lan, oradan bir şey geçti gibi gördüm. Ah be, karım olsaydı buradan onu bir selamlardık. Abo hocam, hocam sakin olun hocam. Hocam yardıma geliyorum size. Bana da bir şeyle bırakırsanız sevinirim. Oğlum bir tane bile yemedin lan, nasıl bir şeysin sen? Hocam kendi elimizle mezarımızı kazdık şimdi. Adamlar 4 kişi. 4'e 1 kaldık. Bunları alırsak çok güzel olur bizim için. Şöyle bir gitti. 2 de gitti. 3 de gitti. Dördüncü neredesin? Ya hayır. Bunu da alsak çok güzel bir kill oluyordu ya. 1v4 geliyordu. Abi ya canımız azdı. Keşke cam bassaydım ya. Ah be. Evet arkadaşlar, çok güzel bir el oldu. Bayağı zevkliydi. Umarım sizler de izlerken eğlenirsiniz. Bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.